Arkadaşlar merhaba. 2015 üretim sezonuna malum çok fazla bir şey kalmadı. Elimizde kalan son damızlıklar. Damızlık ihtiyacı olan arkadaşlar varsa Gloster'lerde dişilerimiz, bunlar dişilerimiz, bu kadar kaldı. Efendim erkeklerimiz, yeşil erkeklerimiz çok fazla bir şey kalmadı. Düşünenler varsa acele etsinler derim. Efendim burada güzel bir yeşil erkeğimiz. Efendim tepeli erkeğimiz. Efendim tepeli dişimiz. Kabak erkeğimiz. Düz sarı. Düz olmasa da bademli. Evet. Kabak erkeğimiz burada bir tane daha var. Burada bir tane daha kabak erkeğimiz var. Burada kabak erkek bir tane daha sarı. Tepeli yeşil dişimiz. Efendim. Burada neyimiz var? Evet. Tepeli bir tane dişimiz kalmış. Dişileri maalesef tek olarak veremiyoruz. Takım olarak veriyoruz bilgilerinize. 2015 sezonu damızlık ihtiyacı olan arkadaşlar varsa bana ulaşsınlar, yardımcı olmaya çalışayım. Artık sezonu hazırlamak lazım. Bu saatten sonra da damızlık bulmak oldukça güç. Elimde kalan verebileceğim son damızlıklar bunlar. Bilgileriniz arkadaşlar. Her şey için teşekkürler. Herkese bereketli sezonlar dilerim. Bu kadar yeter herhalde.